Merhaba arkadaşlar, Samet Yüce kanalına hoş geldiniz. Bugün SM26'da kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son Kayseri maçımız vardı. Hemen hızlıca oraya gidelim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Yani zor bir şey değil, bir beğeniye basılacak. Bu kadar basit, hem daha fazla insan karşısına çıkar. Tabii en son kötü başlangıç yaptık. Süper Kupayı kaybettik Galatasaray'a. Ligde de güzel bir şey yapamadık. 9 maçta 14 puan topladık. Lider şu an Galatasaray. Bir maç fazlalığı var. Bakalım, bu sezon çok zorlu geçiyor. Yeni transferler hala bir iş yapamadı. Jadon Sancho'yu falan almıştık, Kolo Muani'yi. Biraz daha ısınmaları lazım takımda tabii ki de. Şimdi hemen takımı hızlıca bir değiştirelim. Bakalım bu gidişatı durdurabilecek miyiz? Şerni gol attı 2. dakikada. 2-0 3-0 Neres 2 gol attı. Kolo Muani 27. dakikada 4. golümüzü attı. Bir Rashica'yı alacağım sadece. 5-0 Neres hat-trick yaptı. Hele şükür bir güzel başlangıçta başladık. Hemen sonraki diyelim. Şuraları hızlıca geçelim. Fenerbahçe 2-1 yenmiş. Çorum 4-0 yenmiş Erzurum'u. Bu bizim için bayağı önemli bir galibiyetti. Şunları alalım arkadaşlar. Sezon demiş. Şunu da alalım. Hemen hızlıca Samsunspor maçı var. Arka arkaya maçlar devam ediyor yine. Samsun 1-0 önde. 2-0 oldu. Şurayı Rashica'yı alacağım. Sezon bayağı kötüyüz ya. 2-2 böyle bitti. İyi, hiç puan almamaktan iyidir. Yine çok kötüyüz ya şu an. Harbiden.
Bu da sakatlanmış, kötü oldu. Şöyle hızlıca devam edelim. İki kere babam aradı, o yüzden video kaydını durdurdum. Zaten anlaşılır. Şöyle yine Monaco maçına hazırlanalım hemen hızlıca. Çok hızlı oyun diyelim. Hani hiç olmasa buradan bir puan kazanalım. Dedik gol yedik. İlk golü attılar. 1-1. 2-1 oldu. Muçi'yi oynatacağım sadece. 2-2. Hadi bir gol daha. Ama böyle olmaz ki. Harbiden çok iğrenç bir sezon geçiriyoruz. Hızlıca devam edelim. Arka arkaya maç var arkadaş, ben anlamadım ki. İkinci yarıda Mario'ya sokarız. Hızlı oyun diyelim. Şu an sadece bir Kayseri'yi yendik. O hala çok kötüyüz. Mario gel bakalım. Bir şey yapamıyoruz yani. 3-1. Abi takıma ne oldu ben anlamadım artık. Kümeye düşeceğiz herhalde. Bu sezon unutalım zaten şampiyon. Şampiyonluk gitti artık. Şöyle bir daha bakacağım. Şampiyonluk gitti yani. 2 oradan 8. Bir maç şeyleri var. 11 puan gerisindeyiz. Bayağı kötü bir sezon geçiriyoruz.
Ya yürü git Calo ya. Bir dakika şu takvime bakacağım. Sonra Napoli maçı var. Liste yapalım, gösterelim bak. Görüyor musun geçen ay Eylül'de yenilgi, beraberlik. Beraberlik, yenilgi, bir galibiyet var. 2 yenilgimiz var Ekim'de de. İğrenç bir sezon yani. <coughs> Hele şükür Werner 14. dakikada ilk golümüzü attı. Şaşırtıyorlar. Allah Allah, 2-0 oldu. Devam edelim. Maç 2-0 bitecek büyük ihtimal. Sonraki diyelim. Hayır, ilk sezon daha kötü kadromuz vardı. Üstüne ekledim. Bu sezon daha kötüyüz. Ben anlamadım ki. Galatasaray 5-0 yenmiş. Bizim yenildiğimiz Gaziantep'e. Bu da sakatlandı. Ver bakalım. Şöyle antrenmanı da yaptıralım. İyi, 82 oldu. Bari Napoli'yi yenelim arkadaşlar. Diyeceğim Napoli de çok şarttı ya. Harbiden bize kaleci lazım. 1-0 Neres attı. 2-0 oldu. Harbi şu anki Beşiktaş'a döndük ha. Kolay takımları yenil. Muçi'yi alacağım. Rashica'yı alacağım. Kolay takımları yeniliyoruz. Güçlü takımları yendik. <laughs> Tam dedim bir susayım dedim. Belki şimdi laf ağzımda kalır. 2-1 yendik. Devam edelim. Galatasaray 4-0 yenmiş ha. Yani belki Ricardo ileride oynatırım. Gel seçelim. Ben anlamadım ki ne istiyor?
Şimdi derbi maçımız var. İyi, boşluk varmış şurada. Çekilişi tamamlayalım. Balıkesir gelmiş. İyi. Yani en kötü zaten şampiyonluk gitti. Ziraatı kazanmamız lazım. En kötü öyle olması lazım yani. Yoksa seneye hiçbir yerde oynayamayız. Aha, Sancho da sakatlandı. Bugün bir de her şey tersine. Şuna bak, görüyorsunuz. Hepsi sakat şu an. O yüzden Muçi'yi alacağım sadece. Emirhan da gelsin şurada dursun. Devam edelim. Fenerbahçe'de iyi kadrosu var ya. Hızlı oyun diyelim. İyi, hemen 2-0'la başladık. Şenli Neres hızlıca golümüzü attı. İyi, güzel oldu. Güzel başlangıç. Da Silva gel bakayım. Rashica gelsin. Mario gelsin. Yok, Mario'yu şuraya alalım. Werner'i oynatacağım. Ndidi gel bakalım. Rafam dinlensin biraz daha. Kim attı göremedim. Şöyle sonraki diyelim. Devam ettik. İyi, derbiyi yendik 3-0. Galatasaray yine yenmiş. Bu güzel oldu. Bana şundan ver. Şu alttaki olan 5 tane olandan ver. Paraya çeviririz. Antrenmanımızı da yaptıralım. Devam edelim. Gençler Birliği. Şu takvime bakacağım bir. Tamam. Devam edelim.
Kapının ziline bastılar da arkadaşlar. O yüzden dışarı çıktım. Ama burayı keserim. Orada bayağı uzamıştır. Devam edelim hızlıca. Bugünün adına hiçbir şey çektirmiyorlar video falan. Tersine yine her şey. Hemen Stuttgart maçına geçelim hızlıca. Antrenman da yaptıralım. Oyuncunun sakatlanması kötü oldu işte. Çoğu. Beklemeye gerek yok. Dakika 4'te hemen gol yedik. Bize net kaleci lazım. Yok, bu böyle olmayacak. Bize direkt kaleci lazım. Ndidi gel. Silva'yı şuraya alacağım. Muçi'yi de sağa alacağım. Hemen karşılık verdik. Güzel. Hani 1-1 bitmesin. Puan alacağımız bir maç olması gerekiyordu bu. Fenerbahçe 1-0 yenmiş. Biz 1-1 kalmışız yine. Yani olmayacak şeyler oluyor yani. Bu sezonda. Genç oyuncular gelmiş bakalım. Ver ver şunu ver. Satarız. Bunda niye sözleşme imzalayamıyor? 4. ayın 9'u. Ben bununla sözleşme imzalamak istiyorum ama. Devam edelim hızlıca. Onları satacağım arkadaşlar hep. <clears throat> Ver bakalım şunları da. Geldik Galatasaray derbisine.
Hemen hızlıca derbiye geçelim. Galatasaray'ı yenmemiz lazım. Yenersek 6 puana düşüyor fark. Sonraki diyelim. Ya Mert bir yürü git ya. Poşet oldum bu sezon. Şunu da alalım. Ben kondisyonunu arttıracağım. Bakalım takım iyi yani şu an. Hadi. Sancho bir şeyler yapamadı. <coughs> Sancho istediğim verimi hiç veremedi. 3-0, 4-0. Rezil olduk. Yemin ederim rezil olduk. Muçi gel bakalım. Mario, Ndidi, Da Silva. Yok arkadaş. Rezil ettiler bizi. Yemin ederim rezil ettiler. 5-1 yenildik. Rezil olduk ya. Vallahi rezil olduk. Boşuna aldım ben bu oyunculara. İyi, yönetim kurulu 93 olması. Orada Costa vardı. Ona bir bakacağım. Hemen hızlıca Balıkesir maçına geçelim. Bugün her şey tersine. Vallahi tersine. Her şey tersine gidiyor bugün şu an. Hadi kardeşim şu maça gel. Tamam, oynatacağım seni. Bakalım Balıkesir'de yenebilecek miyiz? Yani bu sezon zaten ümidi kestim. Hızlıca yeni sezona geçmek istiyorum. Onda da golü yedik ya. Helal olsun bu takıma. Bugün herkes yeniyor, ben anlamadım.
Herkes yeniyor. Rashica oynamak isterim. Ne oldu? Maçı 80 oldu. Güzel. Ya Sancho zaten şu an bir iş yaptın yok. Deli etme beni. Satarım seni. Bak, anında satarım. Hemen hızlıca oynayalım. Şu Aralık ayında bitirelim. Videoyu bitiririz. Bari ha Şen 10 dakikada gol attı. 2-0 oldu. İyi. Bu takımı yenin diyecektim bari ya. 3-0 güzel. Kimseyi almayacağım. Devam edin böyle. Hiçbir işe yaradıkları yok. 3-1. 3-1 yendik. Rezil takım yani. Devam edelim. Fenerbahçe de yenmiş ha. İyi. Bizim takımlar yeniyor. Şöyle kıta kupalara bakacağım. Fenerbahçe 11. Biz 13.'yüz. Son iki maç var. O da zor. Real Madrid vardı, öyle hatırlıyorum. Galatasaray 24. Antrenmanı yaptıralım. Hızlıca Kocaeli Spor maçımız var. Rıdvan gel bakalım. Sonra hangi maçımız var? Oynayalım. Abi puan kaybetmeyelim artık. Artık puan kaybetmeyelim. İyi, 1-0, 2-0 oldu. 3-0. Helal olsun. Kimseyi almayacağım. Direkt bir gün sonra maç var zaten. 4-0. Sancho gol atabildi beyefendi. 5-0. Güzel. Biraz avaraj lazım. Gelen geçen bizi mahvettiği için. Sonraki diyelim. Hızlıca geçelim Bandırma Spor maçına. Tamam. Hızlı oyun diyelim.
Yani yeneriz diye düşünüyorum. 1-0. Şimdi Muçi Rashica'yı şöyle alalım. Werner sarı kartlı. Güzel. Werner ikinci golü attı. Da Silva üçüncü golümüzü attı. İşte bu ya. Zor bir şey değil arkadaşlar. Yenmekte o kadar çok zorlanıyoruz ki. Antrenmanı yaptıralım. Şöyle hızlıca maçımıza geçelim. Bölümü de Balıkesir maçından sonra bitirelim. Kolomani gel bakalım koçum. Şerni, Sancho, Neres. Şunları yani stoperlerimiz de iyi. Anlamadım ama. Rıdvan'ı alalım. Tamam. Takım kimyası da çok iyi yani şu an. Hızlı oyun diyelim. 1-0 yenilmiştik Balıkesir'e. Kendi evimizde. İyi, Neres 2. dakikada golü attı. 3-0. Güzel. 5-0 işte bu ya. Kimse yok zaten. Bundan sonra maç yok. Mario gel. Silva'yı alalım. Rashica, Muçi gel bakalım. Ya bu kadar zor olmamalıydı. 5-0 yani. Bak gol bile atamadılar ikinci yarı. Demek ki ikinci kadroda sıkıntı var bizim. Şöyle devam edelim. Çekiliş yapacağız birazdan. Kim gelmiş? Çaykur Rizespor. Bunlar bizi yenmişti değil mi? Evet arkadaşlar, bölümü burada bitirelim. Beğenip videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Hepinizi çok seviyorum. Güle güle.